Bilgi durmak mıdır?
Bilgi durmak mıdır? Aslında değildir.
Peki düşünmek nedir?
Düşünmek, bir şey yapmadan önce, bir eylemi yapmadan önce onun hakkında fikir yürütmek ve olabilecek senaryoları kurmak.
Peki bildiğin zaman düşünmek durur mu? Ne dersin?
Durmaz, hatta daha iyi olabilir. Çünkü o bilgilerini de kullanarak düşüncelerine daha iyi, nasıl denir? Daha iyi tercüme edebilirsin. Daha iyi şey yapabilirsin işte.
Aktarabilirsin karşındakine diyorsun.
Evet.
O zaman düşünme pratikleri, sorgulama senin fikirlerini, hislerini karşındakine aktarman için de yardımcı oluyor diyebilir miyiz?
Yani evet.
Peki yanlış yapmak senin için nedir? Yani düşünme pratiklerinde bir yanlış çıkarımda bulunmaktan korkar mısın?
Aslında çok korkmam aslında. Çünkü hata yapmak güzeldir. Herkes hata yaparak öğrenir.
Öğrenmenin bir gerekliliğidir diyorsun.
Evet. Mesela Edison 1000'den fazla deney yapmış.
Evet.
Ama bunlardan hiçbiri olmamış. Ve yanındaki yardımcı demiş ki artık olmuyor, pes edelim dedi. Hayır, yaklaştık diyor. Çünkü 1000 tane ampule çıkmayan, elektriğe çıkmayan yol bulduk. Yani bulmamıza az kaldı.
Aslında yanlış zannettiğimiz şeyler de bize bir şey öğretiyor. Yani yolun oradan gitmediğini öğretiyor, değil mi?
Evet.